Çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda. Güzel bir mücadele izlemeyi umuyoruz. Artık her şey hazır ve söz sırası sahadaki yıldızlarda olacak.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Ve top ağlara gitti. Maçın başında öne geçmenin coşkusunu yaşıyorlar.
Evet, bu kadar kolay olacağını
Durum 1-0 oldu ve santra yapılıyor.
Niye bu kadar kolay?
Joe Cole, Forlan. Ve bu pasın geçmesine müsaade etmedi. Andriy Shevchenko. Ve top out'a çıkıyor.
Falan çocuk işi. Dünya klası çünkü şey demek, en iyi mod. Çünkü dünya klası var bir tek orada. Pro'dan bile iyi.
Bruno Guimaraes.
Dünya klası. Yani dünya klasından bile iyi.
Vinicius Junior topu şimdi vurabilir. Gol! Şimdi skorda denge var. Maç oldukça hareketli başladı.
Ben de Bonnie. Bonnie. Bonnie, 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 Bonnie.
Maça denge geldi. 1-1.
Zehirli Bonnie ben oynayabilirim arkadaşlar.
Guti.
Arkadaşım Yekta'yla birlikte.
Galatasaray'dan top kaybı.
Ne top kaybısı lan?
Ve topu taca gönderdi.
Taşının bacağını kırdım. Başarıya
Vinicius Junior.
Onun bacağını Kırmadım da vurdum.
Caicedo. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Okuldaki
Rakip yarı sahada bir boşluk yakaladı. Öne geçme şansı, olağanüstü bir kurtarış.
Nasıl bir şey olmuş? Olağanüstü.
Ve topu karşıladı. Rivaldo.
Rivaldo.
Bir pas arası yaparak rakibin hücumunu bitiriyor.
Bitti. Verdi.
Joe Cole. Bir şut denemesi ve top ağlara gidiyor. Bu golle tekrar öne geçiyorlar. Durum 2-1 oluyor.
Şu telefon kasmasa benden mutlusu yok.
Jordi Alba.
Jordi Alba.
Şimdi dribling yeteneğini sergiliyor. Etkili bir pas olabilir. Gvardiol topu o bölgeden uzaklaştırıyor.
Şöyle.
25 Vinicius.
Skora dengeyi getirecek golün kıyısından dönüyor.
Bu kadar yaklaşmışken ilerleyen sürelerde bu tip pozisyonlar yakalayacağına eminim.
Forlan.
Aynen ben de.
Galatasaray hücumda etkili olma çabasında. Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar. Galatasaray topu kaptı. Karşılaşmanın ilk devresinde son bölüme girilirken Galatasaray az bir farkla galip durumda.
İlk 45 dakikası oldukça çekişmeli geçen mücadelede 2-1'lik skorla rakiplerinin önündeler. Devre arasına kısa bir süre kala elbette ilk öncelikleri soyunma odasına galip durumda gitmek olacaktır.
Maçın oynanmamış süresi 3 dakika olarak belirlendi. Joe Cole, Hakan Çalhanoğlu şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Ve kaleci karşı karşıya pozisyonda reflekslerini konuşturdu.
Ya belki kaleci
Bu tür kurtarışlar rakibin sinirleriyle oynar.
Bir köşe vuruşu daha izleyeceğiz.
Kaleci çıkmadı ya.
Ve bu kaleye vuracak gibi.
Bitir o zaman.
Takımına nefes aldırıyor.
İlk devreye galip gidiyoruz.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
Ay 2-1 gidiyoruz. 2-1 olsun bizim olsun.
Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor.
Rivaldo, Rivaldo, Rivaldo uçak mısın sen?
Rakip kaleye doğru top sürüyor.
Uçak mısın?
Rivaldo tehlike yaratabilir.
Korner, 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 korner.
İnanılmaz. Birebir pozisyonda mutlak golü önledi.
Korner.
Kesinlikle. Belki başka bir kaleci olsa bunu kurtaramazdı.
Rakibin gelişen hücum şutunu çekebilir.
Marquinhos sen de indir onu. İndir onu. İndireceksin tabii.
Guti.
Ben Galatasaraylıyım.
Andriy Shevchenko.
Şimdi
Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Joe Cole çok iyi pozisyonda. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor.
Oğlum çok yakıyor.
Galatasaray korner kazandı ve fark şut fırsatı var.
Ama bu kornerden gidiyor. Çünkü boş boş bakıyorlar kornerde. Muslera olsa bile ama Muslera öyle bakmıyor. Muslera bir sürü seviyor.
Ve maçın normal süresinin bitmesine 30 dakika kaldı.
Fenerbahçe'de deseler bile Muslera'yı destekliyorlar. O zaman geçeceğim.
Kaleci hiç zorlanmadan bu topu alıyor.
O zaman geçeceğim.
Hadi.
Ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırıyor.
Böyle bitsin. 2-1 olsun bizim olsun.
Beraberlik şansı muazzam kurtardı.
Seni boşuna çıkarmadık paketten be. Seni boşuna
Topu karşılamayı başardı.
Rivaldo, sen uçaksın. Gidersin sen. Sen uçaksın orada. Orada sen uçaksın, gidersin. Gidersin.
Topu kazandı. Bir anda atak fırsatı yakaladı. Hala şansı var. Topu uzaklaştırdı.
Maç çok çekişmeli gidiyor.
Forlan.
Derken şut.
Farkı ikiye çıkarmak için iyi bir fırsattı ama az farkla kaçtı.
Bunu atabilse takımı daha da rahatlayacaktı.
Ve teknik direktör yedek kulübesine başvuruyor.
Şuradan bir tane daha deneyeyim ben. Canım çekti. Şuradan deneyeceğim.
Uzaklardan etkili ve sert vurdu ama çerçeveyi bulamadı.
Kaleci de hiç beklemiyordu. İsabetli olsa top ağlara gidebilirdi. Galatasaray tribünleri son düdüğü beklemeden galibiyet tezahüratlarına başladı bile. Bugün takımları gerçekten çok iyi oynadı.
Evet, çok iyiyim. Çok iyi oynuyorum.
Jordi Alba. Bir farkla yenik, mutlak bir fırsat. Kaleci kalesinde değil. Ve bu hata affetmiyor. Topu boş kaleye gönderiyor.
Sesi kısayım. En iyi modumu açtım. Şu telefonda olmasa ama bir de benden mutlusu yok. Hadi. Hadi. Öf, olmadı olmadı. Ama şimdi uzatmalara gidecek.
Maçın duraklama süresi 2 dakika olacak. Şimdi takımını öne geçirebilir.
Yok böyle bir şey be. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey.
Son dakika.